Evet arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte tek renk challenge kırmızı yap şey yapacağız.
Beni çek.
Kırmızı. Bu da kardeşim kırmızı etek giydi.
Bak bak bak.
Şimdi o zaman çok uzatmadan videoya geçelim.
Şöyle.
Evet arkadaşlar.
Evet.
<laughs> Görüyorsunuz tabağımızda öyle şeyler var. Burada da sosumuz var.
Soslar falan var.
Mayonez şey.
Salça, salça, domates, biber,
Dur, tanıtalım tabağımızı. Domates, biber, sonra ketçap.
ketçap, <laughs> şalgam.
Allah. <laughs> Evet, şalgam. Acılı.
Bismillahirrahmanirrahim. Aa, çatal yuttuk. Hani sen böyle
Fuck you man. Arkadaşlar durun, siz sohbet edin.
bir saniye. Şimdi arkadaşlar <clears throat> biliyorsunuz ben Ali'ye kışkırtma yapacağım, susun. Ben Ali'ye kışkırtma yapacağım. Biraz ses olun, tamam mı? Şey... Bir dakika, bir, bir gitsene, bir gitsene, bir gitsene. Hadi git, bir git. Videonun ilerleyen dakikalarında Ali'ye kışkırtma yapacağım. Ama ses olun, sakın yorumlara yazmayın. Ya da yazar. Neyse tamam arkadaşlar, sakın. Hı hı.
Geldim.
Okay.
Ne söylediğini yorumlara yazın yoksa. Tamam.
<laughs> Bugün bu şeyde galiba ben mal olacağım.
Oh!
Ali, bana Oh. Arkadaşlar bir yemeğe başlıyoruz. Evet. Ay, ay. Hı. Ben bunu en başta kola zannettim arkadaşlar. Kola. Ali mal hareketler yaptı. Tamam, tamam. Hadi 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 hadi. Ali başladık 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 bile. Arkadaşlar domates. Siz de yiyin. Alın bakalım.
Hocam benim taktiğimi yapıyorlar. Ah ye.
Ah iç.
Ya dur lan, öyle olmaz. Ah iç. Kak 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 kak.
<laughs>
Şöyle görüyorsunuz.
Aa, meydan okumalar yapacağız. Domatesle ketçapı yiyeceksin. Meydan okumamız şu arkadaşlar. Taş gitmek. Hadi.
Öpümden yedin
<laughs> Hadi arkadaşlar. Hadi. Hadi Ali. Hadi arkadaşlar şimdi yapıyoruz.
Jumpscare atacağım şimdi.
Canlarım.
Hmm. Harry Potter.
Evet. Şaka hadi. Hadi.
Ya çok iyi.
Hadi hadi. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. <laughs>
<laughs>
Hadi. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Üç sıfır.
Yeah! İşte bu be!
Evet arkadaşlar. Şimdi yemeği yiyoruz. Ali yer misin artık?
Aa. Dur lan, cezanı hazırlayacağız.
Ben ceza falan istemiyorum.
<laughs> Alacaksın cezanı. Benim.
Domatesli ketçap.
Şöyle of.
Lan domatesli ketçap.
Şöyle adama.
Ne yapıyorsun?
Cezanı oğlum. Göster kameraya da. Göster kameraya.
Tamam da ben bunun üstüne demedim ki.
Göster kameraya. Göster kameraya.
Hadi sen.
Cezasını göster. Tek cezanı göster. Ben burada sade sade salçalı ekmeğimi yerken o...
Ne var yani? İlk bir elin neyi var? Bir elin bir elin iki elin sesi var.
Ne?
<laughs> Bir elin iki elin sesi var.
Ne?
Bir elin iki elin. <laughs>
Aa. Durun. Hocam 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 hocam. Koyanı.
Ama benim cezam böyle değil ki. Domatesi buna batırıp yiyecektim.
Tamam.
Bink, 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 bink. Sonrasında bir oyun oynayacağız. Renkler seçeceğiz. Kendi rengimizde bir yere saklanacağız.
Eğer bu videoya yedi yüz ay iki yüz like gelirse o bölüm gelecek.
iki yüz like. E, onun tamamı gelecek. Şu an biz bu videoda kısa çekiyoruz. Değil mi? Kalk. Biz kayboluyoruz. Bay bay.
Mal mısın? Sorabilir miyim? Mal mısın? Malsın. Mal mısın? Bir daha soruyorum. Mal mısın?
Hayır.
Hı, hayır. Peki.
Mal mısın? O bir
<laughs>
Arkadaşlar, mantının da kırmızılı olduğu için onu da aldık.
Ha, Ali öbür kış aç. Okey.
Oğlum kamera ne oluyor?
Tamam.
Hadi yiyelim. Şunları çekelim. Biraz. Hardır hardır. Mantımız. Alın siz de yiyin.
<laughs> Ne yapıyorsun ya? Hı? Tamam.
Mükemmel. Hatta yemeğimizi size gösterelim.
Hokaburudo Aburofeka.
Ya ben kıyamadım, siz de yiyin. Alın. Ya dur. Çok uzaktan veriyorum. Ağzınızdan dökülür. Alın alın alın. Bak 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 bak. Acılı şalgam.
İçiyor musun?
Evet.
İlk defa mı deniyorsun?
Denemiyorum ilk defa.
Ben ilk defa deneyeceğim acılı şalgamı çünkü sevmediğim için denemedim. Şimdi sevmiyorum ama yine de deneyeceğim. Güzel mi?
dokuz lira.
Kitabın fiyatına bakar mısınız? Durun.
dokuz lira. Ve dokuz lira ve kırmızı bak. Bu da kırmızı.
dokuz lira ve kırmızı kitap. Bulmaca. Bak dokuz lira doksan beş kuruş, yani on T L diye sayalım. Çok ucuz bir kitap. Kaç sayfalık? yüz yirmi sekiz sayfa. Bakın durun gösterelim.
Nerede yazıyor yüz yirmi sekiz? Ha.
Burada. Size ters gelebilir. Ah, silah. Silahla vuracağım seni. Yapacağım. Böyle iple çekeceğim. Sonra.
Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hı. Dur. Arkadaşlar biz sihirbazlık gösterisi yaptık.
Hmm.
Ha.
Çat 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 çat. Bak şimdi silahı sana çekerim. Vur. Oğlum bu çok sulu olmuş lan.
Arkadaşlar buna iki yüz like gelirse şey yapacağız.
Kay. Beni ne kadar tanıyorsun?
Ha, bir de şey yapacağız.
Şok.
Bizim kanalımızın büyümesini istiyoruz. Böyle bizim bizim arkadaşımızın kanalı altı yüz seksen beş bin abone, yüz bin plakette var.
Evet hep.
Bari biz yüz bin plaketine ulaşmak istiyoruz. Bari bin abone olalım be. Lütfen.
Arkadaşlar eğer bu videoyu izliyorsanız benim arkadaşımın kanalı Komik Yorum T R. O benim arkadaşımın kanalı. Bize de abone olur musunuz? Yani hep aynı abonede kalıyoruz.
Evet, hep yüz yirmi.
Evet.
Hmm.
Hiç yüz yirmi bire çıkmadım.
Bundan sonra canlı yayın açalım mı?
Açalım. Arkadaşlar canlı yayın açmamızı istiyorsanız da iki yüz elli like bu video gelsin.
Ama e, şey istiyorsanız, bu arada bu ikinci tek renk challenge'ımız. Bir yeşil vardı, bu da kırmızı. Ee,
Arkadaşlar yani bir tane daha bundan bölüm gelmesi için iki yüz, iki yüz like.
ve bir de iki yüz like yaptığında bir, bir tane daha bundan bölüm gelecek. Bir de şey, kendi, bir tane renk seçeceksin ya da bir tane karıştıracağız biz bir tane vazoyu içine, kartların içine yazacağız renkleri, çekeceğiz. Mesela sarı çıktı diyelim, sarı renkli bir yere saklanacaksın. Öyle. Bir de o gelecek işte. Rengine göre saklanacaksın. Bunları bu bölümden, yani bu bölümlerden bir tane gelecek.
Bu ikinci bölüm.
İlk tek renk challenge'ımızda iki ay şey yapmıştık değil mi? Nasıl diyeyim? Yeşil yapmıştık. Şimdi kırmızı.
Ama geçen sene yaptık.
Evet. Arkadaşlar aradan bir yıl geçti. Sonra yapabildik. Çünkü beynimiz ula ulaş.
iki bin
Biz şöyle bir şey fark ettik. Biz bir bin beğeni istiyoruz da o kadar takipçimiz olsa atar.
ne yapar?
Ne?
Yok. Ağız dolu. Arkadaşlar biz hemen geliyoruz.
Arkadaşlar biz hemen geliyoruz şimdi. üç iki bir. Kapatalım. Evet, başlattık.
Şarjımız az kaldı arkadaşlar.
Oyun durdu, ay, video durdu sandınız. Bir anda duralım.
Şaka yaptık. <laughs>
Hemen yemeğimizi bitirip geçmemiz gerek.
Ağzı da aynı ya. <laughs> Şey yok arkadaşlar.
Elif bir gider misin tuvalete?
Alo, bir gelebilir misin?
Elif bir tuvalete gidebilir misin? Hadi tuvalete. Arkadaşlar bir şey yok. Arkadaşlar bugün eğer ona kışkırtma yapmamı istiyorsanız hemen bu videoya yüz like gelsin. Ona kışkırtma yapacağım. Ve kışkırtma da çok iyi şeyler olacak. Mesela ona ölmüş taklidi yapacağım. Ama o sahneleri göstereyim bilmiyorum.
Başladım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi acılı şalgamı içeceğim.
Harcımın şalgamı. Çok güzel. Lezzetli değil. Lezzetli değil. Arkadaşlar sence bu, arkadaşlar sizce bu ne tür bir nesne?
Elif tövbe estağfurullah.
<laughs>
Sofraya koyma.
Ne sence? Göründü mü?
Görün Elif yapma, Elif yapma. Elif ayak ayak gösteriyor Elif.
Arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar ne tür bir nesne bu? Arkadaşlar ne tür bir nesne? Biliyor bilen var mı?
Arkadaşlar iki dakika durun.
Hayır hayır hayır.
Bir saniye durun. Varım sandınız değil mi? Evet, devam ediyoruz. Cips yiyor Elif.
Arkadaşlar duymadım. Bu da böyle bir tek renk challenge olsun hadi.
Oo.
Ruffles.
Durun bir saniye. Yeme, ne yapıyorsun? Bunu hemen koyalım. Evet, koyayım. Good, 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 good. Tövbe estağfurullah. Evet, benim mantımı yiyebilirsiniz.
Bir dakika arkadaşlar.
Ah, <laughs> tövbe estağfurullah hayvan. Dur son bir kez bir kaşık alalım.
Ahem. Bulmacaya bakıyoruz. Arkadaşlar. Bir git, bir git, bir git, bir git. Lütfen git.
Tamam.
Git. Ha, git, git. Arkadaşlar siz zaten benim ne söylediğimi biliyorsunuz. Ben söylemiştim ona. Onu yapacağım. Hı? Okey. Aa, Ali geldi mi? Hmm. Ne, ne yapıyorsun orada şimdi? Buradan böyle geldiğinde. Şaka yaptım Ali. Ali şaka yaptım arkadaşlar.
Arkada aa, kafamı vurdum.
Burada bekliyordu arkadaşlar. O yüzden söyleyemedim. Yani aynı şeyi söyleyecektim zaten de.
Arkadaşlar ben de söylerken Elif burada bekliyordu. Zort. Zor zort.
<laughs>
Zort. Şaka şaka. İkimiz de beklemiyorduk.
Evet.
Bakın. Cristiano.
Ay saçma sapan arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi rövaşataya kalkacağım Elif'e.
Bekleyin.
Hayır olamaz.
Bir şey yok.
Oha.
Olamaz. Kamera yamuldu. Ah.
Ali böyle yemekler gözükmüyor.
Hani lan? Bak yemeklerimiz gösteririz işte.
Okullar açıldı.
Bu arada arkadaşlar size e,
Samsung Galaxy i on.
sponsoru değil, sp- sponsoru değiliz ama Samsung Galaxy Samsung Galaxy e, nasıl diyeyim neydi? Samsung Galaxy Flip'i tanıtmak isterim. Şöyle.
Samsung biz kullanıyoruz hep.
Evet, bir de bildirim gelmiş. Durun. Bakın şurada Vodafone'un bildirimi. Burada faturalara geçmişte durumuna falan yazıyor. Buradan ben mesela evet lütfen diyorum. Gönderildi. Gördüğünüz gibi. Burada da şeylerimiz var. Nasıl diyeyim? Böyle işte stres var. Sonra diyeyim yüz beş elli falan var. yüz otuz iki şey işte bunlar bu akıllı saatimiz. Çok güzel, almanızı tavsiye ederim.
Ali nereye gittin? Ali nereye gittin?
Doktor
Ali gidiyorsun. Nereye gidiyorsun? Hey. Arkadaşlar.
<laughs> Buradayım. Al mantımı ye. Şarjı kaç kalmış bakalım. Olamaz, ne oluyor? Şarjı beş. Arkadaşlar şimdi iç şunu. İç. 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 Arkadaşlar içsin diyenler şu anda hemen videoyu beğensin. üç, iki, bir. Beğendiğinize göre geçebiliriz.
Aa!
İç. İç.
Utandım.
İçiyor.
Ezbillah, bismillahirrahmanirrahim.
Bakın ben de içiyorum ben.
İçmedim daha bu arada.
İç lan iç.
La oğlum bir şey olmuyor.
Acılıymış.
<laughs> Bir şey olmuyor hocam. Şu kadarcık acıdan korkuyor herif.
Hmm.
Ver lan Ruffles'ı. Ruffles'ı da tanıtacaktır.
<laughs>
Ruffles mükemmel bir cipstir. Çak, çaktırmayın, boktan yapılıyor.
O kırmızı renkten bitti.
Şimdi.
Ne oldu ki?
<laughs>
Duymadım.
Tamam. İyi ki de bunu böyle alıyoruz içinden ve görüp. Mantının içine kaç.
Evet, hayır, yatıyorsunuz.
Şimdi bana vur.
Bakın ne var elimde.
Silahla. Silahla vur, ben silahla. Silahla vur beni.
Ne?
Ah, olamaz, silah var. Silah var.
Dur.
Silah var. Hayır.
Öldü. Öldü arkadaşlar. Öldü. <laughs> Şimdi beni vur.
Öldüm.
Beni öldüreceksin galiba.
Pompalı tüfeğimi. Nükleer bombam. Haha, öldü arkadaşlar, bakayım. Ah. Şimdi onun cesedini alacağım. Tövbe, ben ne nasıl hareket? Elif geç, Elif geç yerine. Elif geç yerine. Hmm. Ya Elif tamam. Bakın şalgam. Siz de için. Arkadaşlar şimdi son bir yudum aldıktan sonra bitiyor.
Bitti. Yemek faslı bitti.
Arkadaşlar yemek faslı bitti. Tövbesi. Dur bir tane daha içmeden duramayacağım. Arkadaşlar yemek faslı bitti. Şimdi birazdan görüşürüz.
Öyle mi?
üç, iki, bir. Evet arkadaşlar. Ee, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Ee?
Bitti.
Ah, bir oyun oynayalım çağırsak o zaman.
Hayır. Bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Ne alaka?
Geldik.
Bana var ceza ver.
Bakın şimdi. Hmm, nasıl diyeyim? Arkadaşlar. <laughs> Şimdi hmm, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bye bye. Bye bye.